Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar efendim. Mesnevi'nin birinci cildinde 1193. beyti okuduk. Hazreti Mevlana bu beyitte, İlahi takdir zuhur edince senin basiretin kapanır. İşin, olmakta olan şeyin sadece dışını görürsün, iç yüzünü göremezsin. Böyle olunca da dostları düşmandan ayırt edemezsin buyurmuşlardı. Bu beyitten sonra da böyle olunca sen yalvarıp yakarmaya başla. Tesbih et, istiğfar et, namaza ve oruca devam et buyurmuşlardı. Aziz dinleyenler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen bir hadiste İzâ câ'el kaza ila ahir şeklinde başlayan hadis-i şerifte kaza geldiği vakit insanın basireti kör olur ve kader geldiği vakitte hazer batıl olur buyurulmaktadır. Kaza yani ilahi takdir ortaya çıkacağında insanın dirayeti ve basireti kâr etmez. Aklı o kişiyi o halden kurtarmaya da yetmez. Peki biz bunu nasıl biliriz? İşte bize acı veren şeyden biliriz. Bizi yanlış yaptığımıza inandıran o halden biliriz başımıza kötü bir şey geldiğini. Yoksa başımıza gelen kötü şeyden kastımız, Cenab-ı Hakk'ın bu dünyada kulunu beden sağlığı, mal mülk, oğul evlat gibi şeylerle sınaması değildir. Burada başımıza gelen kötü şeyden Hazreti Mevlana'nın kastettiği şey, insanın iç dünyasında içinden çıkamadığı bir kötü fikre saplanıp kalmış olması veyahut elinde, ayağında, dışında yani dış dünyasında bir günaha bulaşmış olmasıdır. Evet, bu da takdirledir aziz dinleyenler. Ancak Allah kulunun küfründen razı olmaz biliyorsunuz. Maturidi itikadı, küfrü de yaratan, günahı da yaratan Allah'tır. Ancak ondan Allah razı olmaz der.
Şimdi bizim fiillerimizi yaratan Cenab-ı Hak'tır. Biz dileriz, o dilediğimizi yaratır. Velev ki bu yaratının ve bizim dilememizin sonunda biz bir yanlışa batmış olalım. O yanlış yine Cenab-ı Hakk'ın yanlışı değil, bizim yanlışımızdır ve o yanlışın olmasının da bir maksadı vardır. O yanlış da bir maslahat icabı olmaktadır. Zaten insan yanlış yapmaz, günaha düşmez diye bir kural kayıt yok. İnsan yanlış da yapar, günaha da düşer. Küçük günah da insan içindir, büyük günah da insan içindir. Hepsi Müslümanların başına gelebilir. Tertemiz melekler gibi yaşayamayız yeryüzünde. Bile bile lades dememek lazım tabii, o başka bir şey. Ama velev ki böyle bir günaha battık, böyle bir ayıba bulaştık. İşte bu da takdirledir diyor Hazreti Mevlana. Fakat sen artık o battığın, bulaştığın şeyin günah ve ayıp olduğunu, yanlış olduğunu bildikten sonra o hal üzere kalma. Ondan kurtulmak için ve o günahı kendi canından ve nefsinden gidermek için, o ayıbı kendi gaybından temizlemek için tesbih ve istiğfar et. Namaz ve oruç ibadetlerini yerine getir. Ve bakınız 1195. beytte Hazret diyor ki: Nâlemi kon ki ey tuallamul guyub, ziri sengi mekri bed mara megub. Ağla, inle, yalvar ve yakar. De ki, ey gayıpları bilen Allah'ım, bizi taş gibi ağır bir tuzağın altında ezme. Bu mekir kelimesi tuzak demektir. Türkçe'ye bir şeyle tercüme edilecek olsa kaba bir ifadeyle mekir tuzak demektir aziz dinleyenler. Ve Kur'an-ı Kerim'de ve mekeru mekerallah vallahu hayrul makirin buyurulmaktadır. Onlar bir tuzak yaparlar, kurarlar. Allah da bir tuzak yapar. Tuzak kurar. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Nitekim bu et ve kemik dünyasında, beden dünyasında bulunmamız da, bu varlık alemi de bizim canlarımız için bir tuzaktır. Ama bu tuzak daha büyük bir nimete erişmek için kurulmuştur, yapılmıştır. Şimdi burada Hazreti Mevlana demek istiyor ki, sen yalvar yakar tevbe ve istiğfar et, namazına orucuna devam et ve o haldeyken bile Allah'a şöylece yalvar, ağla, inle ki gözyaşı tevbenin şartıdır der alimler. Ve de ki ey gayıpları bilen Allah'ım, Ey gayıpları, gizlilikleri, gizlediklerimizi bilen Allah'ım! Ey herkeslerden sakladığımız sırlarımızı, iyi hallerimizi ve kötü hallerimizi bilen Allah'ım! Bizi taş gibi ağır bir tuzakla ezme. 1196. Beyit. Gersegi kerdim ey şiraferin, şira mekmar bermazi in zemin. Ey arslan yaratan Allah'ım! Biz köpeklik etmişsek de sen pusudaki arslanını, yani kazayı, takdiri bizim üzerimize saldırtma. Bizi kendi nefsi emmaremizin içimizdeki kötü ve karanlık tarafın oyuncağı olarak bırakma. Efendim eskiler, büyükler, Allah'ım bizi nefsimizle baş başa bırakma diye Hakk'a yalvarırlar, yakarırlar. Çünkü nefs en büyük tuzaktır. Hakikatte o yedi başlı bir ejderhadır der tasavvufun büyükleri. Şimdi şurada bu tasavvuf alimlerinin, tasavvuf adamlarının, Mevlana'ların, İbn Arabi'lerin, Yunus'ların nefs üzerine söylediği şeyler bize basit gelebilir, kolay gelebilir. Biz o yanlışlarla, o iç ve dış yanlışlarla yüzleşmemiş insanlar olabiliriz ve bu yüzden bu sözler bize basit gelebilir. Ama şunu unutmamak gerek ki kıymetli dinleyenler, İnsanoğullarının nefsinde, her bir insanın nefsinde başkalarında gördüğümüz bütün büyük günahları işlemek kabiliyeti ve istidadı vardır. Allah göstermesin, zina etmiş ve zina günahına batmış bir adamın nefsinde olan şey, benim de nefsimde vardır, sizin de nefsinizde vardır. Faize bulaşmış bir adamın canındaki avantadan para kazanmak, kısa yoldan zengin olmak arzusu, o faize bulaştı, yazıklar sana diye aşağıladığımız kişinin nefsinde olan şey, sizin de nefsinizde vardır, bizim de nefsimizde vardır.
Nefs bir tek nefstir aziz dinleyenler. Hepimizde, bütün insanlarda ortak hastalıklardır bunlar. Adem babadan bu tarafa asla değişmemiştir ve kıyamet sabahına kadar da değişmeyecektir. Düşman bir, dost birdir. Bizim düşmanımız bellidir, dostumuz bellidir. O yüzden biz şimdi şu ayıbın ve günahın içinde değiliz diye, o ayıbın ve günahın içinde olan insanı aşağılamamak lazım. Küçük görmemek lazım. Nitekim sahabeden genç bir delikanlı bir gün içmiş olarak Cenab-ı Peygamber'in huzuruna gelmiş. Hazreti Ömer de Cenab-ı Peygamber aleyhisselamla birlikteymiş. İçki içtiği için Hazreti Ömer, Hazreti Peygamber'in önüne geçerek ve Hazreti Peygamber'den önce davranarak, tüh senin Allah cezanı versin diyecek olmuş. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, Hazreti Ömer'in ağzına elini götür ve dur, sus, söyleme ey Ömer. O Allah ve peygamberini seviyor buyurmuş. Bundan şu anlaşılır. Umulur ki inşallah Allah'tan dileriz ki Allah ve peygamber sevgisi onun canında galebe çalsın da içmek, içki içmek vesaire gibi hastalıklar onun nefsinden kaybolsun, gitsin. Şimdi Hazreti Mevlana öyle söylüyor. Ey arslan yaratan, ejderha yaratan Allah! Ey bu nefsimizi, nefislerimizi yaratan Allah! Ey nefsimize her türlü iyiliği ve kötülüğü yapmak kudretini veren Allah! Ey nefse takvayı da fucuru da ilham eden Rabbimiz! Biz köpeklik ettiysek de, biz aşağılıkta bulunduysak da, bize bu arslanı saldırtma. Bu nefis ejderhasını bizim üzerimize salma. Abi hoşra sureti ateş medih, ender ateş sureti abi menih. Ey Allah'ım, sen şu latif suya ateş sureti verme. Ateşi de bize su gibi gösterme. Bu haller insanlık halleridir. İnsan suyu şaşırınca Allah şaşırtmasın efendim kimseyi, suyu ateş gibi görür de ateşi de su gibi görür.
Bu sözün hem zahiri böyledir, hem de batını böyledir aziz dinleyenler. Çölde susuzluktan bunalmış bir adam, uzakta cayır cayır yanmakta olan çöl kumunu serap görür de su zanneder, son bir ümitle o cayır cayır yanmakta olan çöl kumunun üzerine atlar, hepten yanıp kavrulur gider. Biliyorsunuz, kuduz hastalığında, kuduz mikrobu vücuda girdiğinde insan sudan nefret eder. Suyu ateş gibi görür, sudan uzaklaşır. Bunların hepsi insanlık halleridir ve bunun zahiri de doğrudur, batını da doğrudur. Karşımızda allanmış, pullanmış, süslenmiş, güzel sözler söyleyen, bizi kandırmak isteyen düşmanımızı dost gibi görürüz, Allah korusun. Bize acı sözler söyleyerek hakikati anlatan, gerçeği gösteren, nefsimizin hoşuna gitmeyen sözlerle bizi hakikate çağıran dostumuzu da, dostları da düşman gibi görüveririz. Allah göstermesin. Kur'an'da kıssaları anlatılan kavimler, milletler, toplumlar Allah'ın kendilerine gönderdiği peygamberlere böyle yapmadılar mı? Oysa o peygamberler yumuşak sözlerle, tatlı sözlerle, gerçeği anlatan, hakikati gösteren sözlerle kavimlerini hakka ve hakikate ve doğru yola davet ettiler. Ama o kavimler, o peygamberleri düşman gibi gördüler. O peygamberleri taşlayıp öldürdüler. Oysa o peygamberler su gibiydiler, su gibi azizdiler kıymetli dinleyenler. Bu toplumlar peygamberleri ve velileri ateş gibi gördü de deccalları, nemrutları, firavunları, lanetlenmiş şeytanları su gibi gördüler. İşleri ters gördüler. Bu işler o toplumlara, bu milletlere ters gösterildi. Allah'a yalvaralım, yakaralım diyor Hazreti Mevlana. Bize de ters göstermesin. Basiretimizi ve görüşümüzü doğrultsun alemlerin Rabbi olan Allah. Bize latif suyu ateş gibi göstermesin ve ateşi de su gibi göstermesin. Bakınız 1198. beytte Allah'ın Kahhar ismi tecelli edince kulun ne hallere düşeceğini söylüyor Hazreti Mevlana. Ez şerabi kahr çun mesti dihi, niştkhara sureti hesti dihi. Kahır şarabı insana meslik, sarhoşluk verince Yoklara varlık sureti ihsan edersin. Ya Rabbi, sen kahır şarabıyla insanı sarhoş edersen, yok olan şeylere varlık suretini verir, onları var gibi gösterirsin. Şimdi şu dünyada, bu dünyanın zevkine, saltanatına, geçici nimetlerine, böyle bütün eliyle ve ayağıyla adeta ağaca tutunmuş bir maymun gibi bütün pençeleriyle, kollarıyla sarılmış insanlar vardır. Gerçekte mutludurlar. Gerçekte yüzleri güler, içleri rahattır. Bakarsınız o insanların hallerine, taaccüp edersiniz. Yahu bu adam kahır şarabıyla sarhoş olmuş. Allah, Kahhar ismiyle bu adama öyle bir tecelli etmiş ki, bu adam bu sarhoşluktan, bu mestlikten, bu kendinden geçmişlikten dolayı ne büyük bir kahra uğradığının farkında değil. Adamın evinde çoluk çocuğu var. Allah selamet versin. Dünyalar iyisi hizmet ehli bir eşi var. Adamın dört dörtlük bir işi var. Malı, mülkü, her şey yerinde. Kendisi sağlıklı, eşi sağlıklı, çoluk çocuğu sağlıklı. Ama bakıyorsunuz aynı adam karı kız peşinde koşuyor. Ve şurada şöyle hovardalık ettim, burada böyle kadını kızı düşürdüm, şurada şunu şuna şunu yaptım, buna bunu yaptım diye bir de arkadaşlarının arasında, eşinin dostunun arasında o hovardalığıyla, o terbiyesizliğiyle övünüyor. Bu adama ne denir? Bu adama vah yazık denir. Bu adam kahır şarabından sarhoş olmuş. O kahır şarabını içmiş. Kahır şarabıyla sarhoş olduğu için tıpkı sarhoşun görünenleri fark etmediği gibi, gördüklerini yanlış gördüğü gibi, biri iki gördüğü gibi, eğriyi doğru, doğruyu eğri gördüğü gibi, bu gerçekte ne yaptığının farkında değil. Kahır şarabı onu kendinden geçirmiş. İşte Hazreti Mevlana buyuruyor ki, eğer Allah bir kulu Kahhar ismiyle tecelli edip kahır şarabından sarhoş edince, o insan yokluklara, gelip geçici şeylere var gibi muamele eder. Gerçekte yok olup gidecek olanları, olmayan şeyleri, kalıcı olmayan şeyleri var gibi görür.
1199. beytte Hazret 1. ciltte sarhoşluğun ne olduğunu söylüyor. Çist mesti, bendi çeşm ez didi çeşm. Ta nümayet senk govher peşm yeşm. Sarhoşluk nedir? Mestlik nedir? Mest olmak, kendinden geçmek, sarhoşluk nedir? Taşı cevher, yünü yeşim taşı görecek derecede insanın gözünün bağlanmasıdır. İnsan sarhoş oldu mu sağlam göremez, sağlam duyamaz, sağlam konuşamaz. Normal insanların sağlamca ve şaşırmadan yürüdüğü gibi yürüyemez. Çünkü alkolün içindeki yağ, insanın beynindeki sinirlerin birbiriyle haberleşmesinin önüne geçer. Biyolojik olarak, fizik olarak bir insan alkol aldığında nasıl sarhoş olur? Tıpçılar bunu şöyle izah ediyorlar. İnsanoğlunun beyninde sinirler vardır, sinir hücreleri. O sinir hücreleri birbirleriyle elektriğe benzer bir akımla haberleşirler. Birbirlerinden elektrik alır verirler. İnsan alkol aldığında, içki içtiğinde, içkinin içindeki yağ, alkolün içindeki yağ, beyindeki o sinirlerin üstünü örter. Örtünce insan beynindeki sinirler birbirleriyle haberleşemez. Haberleşemeyince insan düzgün konuşamaz. Normal bir insan gibi düzgün ve dürüst davranamaz. İşte o zaman sarhoşluk vuku bulur. Efendim bu zahirin sarhoşluğudur. Bir de insanın iç aleminin batınının sarhoşluğu var ki Allah korusun o iç alemin sarhoşluğu dış alemin sarhoşluğundan 100.000 kat daha beterdir. Allah bizim içimizi ve dışımızı kahır şarabıyla sarhoş olmaktan veyahut zahir şarabıyla sarhoş olmaktan muhafaza buyursun.
Mesnevi ve Şerhi.